Sayın Özdemir Berova, söz sırası sizin. Buyurun Yüce Kürsü'ye. Hitap edin Yüce Meclisimize.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bir Cumhurbaşkanlığı seçim sürecini bitirdik. Ulusal Birlik Partisi olarak Ulusal Birlik Partisi adayının bu seçimleri kazanması, bu seçimi kazanmasından öncelikle büyük bir memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek isterim. Tabii bu seçim süreci içerisinde Ulusal Birlik Partisi bu ülkenin en köklü ve en büyük partisi olması hasebi yanında da bu seçimi kazanmak adına diğer partilerin, özellikle açık destek beyan eden Demokrat Parti ve Yeni Doğu Partisi ve onun seçmenlerine de buradan teşekkürü bir borç biliriz. Çünkü bu ülkenin önünün açılabilmesi, kutuplaşmanın sona erebilmesi adına gerçekten çok önemli bir seçimdi. Ve bu seçimle de birlikte ülke 5. Cumhurbaşkanı'na kavuştu. Bugün burada mecliste grubu bulunan siyasi partilerin gerek liderleri gerekse temsilcileri bir takım değerlendirmelerde bulundu. Öncelikle Sayın Özyiğit'in burada yaptığı değerlendirmeyi seçim mağlubiyetiyle söylenen talihsiz sözler olarak değerlendirdiğimizi buradan ifade etmek isterim. Bu durumda da ülkenin en önemli konusu kutuplaşma, ayrıştırma değil, birleştirici olma ve bu bağlamda da söylemlerin bu doğrultuda yapılması gerçekten önümüzdeki süreç için çok önem arz etmektedir. Bugün seçilerek 5. Cumhurbaşkanı olan Sayın Ersin Tatar'ın hepimizin Cumhurbaşkanı olduğunu ve halkın iradesi ve oylarıyla bu makama seçildiğini buradan bir kez daha hatırlatmak isterim.
Evet, Sayın Cumhurbaşkanımızı bugün kendisi ilk resmi ziyaretini de şu sıralar Ankara'ya gerçekleştirecektir. Kendisine görevinde Ulusal Birlik Partisi olarak üstün başarılar dilediğimizi de buradan ifade etmek isterim. Tabii Sayın Ersin Tatar'ın Başbakanlık görevinden ayrılıp Cumhurbaşkanlığı görevine gelmesiyle birlikte bu ülkede yeni bir hükümet oluşturulması da kaçınılmaz bir olgu olarak karşımızda durmaktadır. Bu konuyla ilgili çeşitli görüşleri burada dinledik. Ulusal Birlik Partisi olarak önümüzdeki, yani bu hafta sonu cumartesi kurultayımızı yapmak sureti ile yeni genel başkanımızı seçeceğiz. Bunun akabinde de bu ülkenin en büyük ve en güçlü partisi olan Ulusal Birlik Partisi, geçmişte birçok hükümet kurma deneyimine sahip olan Ulusal Birlik Partisi, tabii ki bu parlamentoyla birlikte yeni bir hükümet oluşabilir mi konusunu da gündemine getirecektir. Ama tabii ki günün sonunda her ne olacak olursa olsun, eğer bir hükümet formülünü bu parlamento ortaya koyamazsa, bunun da akabinde bir seçimin geleceği kaçınılmaz bir gerçekliktir. Şu anda gerçekten ülkemiz dünyayı kasıp kavuran SARS-2 Covid hastalığı pençesinde bugüne kadar aldığı önlemler ile rahat bir dönem geçirmiştir. Ama dünyada artan vaka sayısıyla birlikte önümüzdeki dönem içerisinde ülkenin hem bu SARS-2 Covid hastalığına bağlı sağlık alanında yapması hem de bunların getirdiği ekonomik sıkıntılarla ilgili yapması gereken çok önemli görevler vardır. Ve bu görevleri yapabilmenin sorumluluğu ve bilinci içerisinde Ulusal Birlik Partisi önümüzdeki süreç içerisinde de yoluna devam edecektir. Hepimiz hatırlıyoruz ki geçmiş dönemler içerisinde Cumhuriyetçi Türk Partisi ile Ulusal Birlik Partisi'nin bir hükümet deneyimi olmuştur. Ve bu hükümette Ulusal Birlik Partisi Parti Meclisi hükümetten çekilme kararı alarak hükümetten o dönem içerisinde çekilmiştir. Ama aynı gün içerisinde 5 bakanımız Sayın Başbakan'a giderek istifalarını sunmuş ve yeni hükümet oluşuncaya kadar o dönemin başbakanı Kendi bakanlarına vekalet vermek sureti ile de hükümetin devamlılığını sağlamıştır. O yüzden burada konuşmaları yaparken farklı farklı anlamlara yüklenebilecek konuşmalardan da kaçınmamız gerekir. Değerli arkadaşlar, gerçekten çok zorlu ve önemli bir dönemece girmektedir ülkemiz ve bu dönemeç içerisinde de Ulusal Birlik Partisi kesinlikle ve kesinlikle hem tecrübesinin hem de kendi sorumluluğunun içerisinde bilinciyle hareket edecektir ve geçmişten bugüne olduğu gibi ülkenin ilerleyebilmesi adına, ülkenin kalkınabilmesi adına üstüne düşen her türlü görevi de yapacaktır. Bunu buradan tüm kamuoyuna da duyurmak istedim. Teşekkür eder, saygılar sunarım.
Teşekkür ederim Sayın Özdemir Berova.